Yalvaralım Allah'a, düşürmesin bir daha. Rabbimizden korkanlar kolay girmez günaha. Yalvaralım Allah'a, düşürmesin bir daha. Rabbimizden korkanlar kolay girmez günaha. Bülbül güllere konar, gülün aşkıyla yanar. Gece gündüz öterek ulu Mevla'yı anar. Bülbül güllere konar, gülün aşkıyla yanar. Gece gündüz öterek ulu Mevla'yı anar. Rabbim Allah diyenler, helal lokma yiyenler, elbette mahrum kalmaz Allah.